Canan ne yaptı acaba? Ya şimdi arasam yine bir dünya bozulacak. Başka çare yok. Heh, alo halacığım, ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım kızım, iyiyiz, oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Hiç, iyiyim ben de. Sizin merak ettim, o yüzden bir aradım.
Ha, sağ ol kızım, iyiyiz. Biz de Canan'la birlikte dizi izliyorduk.
Babam nasıl?
Baban da iyi kızım, namaz kılıyor. Bitirince arasın mı seni?
Yok yok halacığım, gerek yok. Dedim ya, öylesine aradım. Sen herkese çok selam söyle. İyi geceler.
Sağ ol kızım, sen de söyle. Allah'a emanet ol.
Halamla konuşuyordum.
Nasıllar?
İyi, bir sorun yok.
Güzel. O zaman yarınki sürprizimin tadı daha çok çıkacak.
Sürpriz mi?
Evet.
Ne sürprizi?
Bilmem.
Ya söyler misin?
Söyleyemem. Yani çok klişe olacak ama söylersem bir anlamı kalmaz. Görmek için yarını bekleyeceksin.
Yine merakta bırakacaksın beni yani. Ya ama ben bunu düşünmekten bütün gece uyuyamam ki. Hiç mi ipucu yok peki?
Üzgünüm.
Peki tamam. O zaman yarına kadar soru sormak yok. Yani en azından sana sormayacağım.
Bence kendine de sorma. Ne yap biliyor musun? Güzelce bir uyu. Yarın daha güzel geçsin.
Tamam.
Önce sen.
Hah, geldim.
Niye bu kadar acele ediyoruz anlamadım.
Çünkü o hiç ipucu vermediğin sürprizini çok merak ediyorum. Gitmiyor muyuz yoksa?
Tamam yani sürprizimi ben de göstermek istiyorum ama senin bu meraklı halin çok hoşuma gidiyor.
Deme böyle. Ya şu an meraktan ölebilirim biliyor musun?
Hadi o zaman.
Çıkıyor muydunuz? Ben de kahve yapmıştım birlikte içeriz diye.
Ayşe'cim bizim çıkmamız lazım.
Bir kahve içecek kadar da vaktiniz yok mu?
Aslında bir kahve içebiliriz.
Evet evet, bir kahve.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Önce kahve.
Teşekkür ederim. Yoksa akşama kadar çatlardım.
Anlamadım.
Anlatırım anlatırım. İçeride oturalım da.
Bak sen.
Hadi. Ya böyle partili pastalı bir kutlamayla söyleyecektim ama yok, dayanamayacağım. Çünkü vakit çok kısa.
Ne için vakit kısa Ayşe'cim?
Ya size harika bir haberim var.
Yani yüzün güldüğüne göre iyi bir haber galiba.
Yani ben de merak ettim. Neymiş bu haber?
Abi, karın dünya markası olma yolunda hızla ilerliyor.
Daha açık konuşsan.
Öyle deme Ayşe'cim.
Ya derim, hatta dedim bile. Ya bütün İstanbul herkes duysun istiyorum.
Neyi duysunlar?
Ya şu geçen sene anlaşmadan döndüğümüz mağaza zincirleri var ya.
Satış kalemlerimiz arasında çanta yok demişlerdi.
Evet, onlar fikirlerini değiştirmişler. Bizimle çalışmak istiyorlar. Ya çok güzel bir anlaşma hazırlamışlar ve bizi toplantıya bekliyorlar.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet ama tek şartları var. Çantalarını sadece kendi mağazalarına satılmalarını istiyorlar.
Öyle mi?
Ya çok ciddi paralar telaffuz ettiler. Geçen sene kazandığımızın 3 katı. Transfer parası gibi düşün. Ya Zehra, çok tebrik ederim. Hem de gönülden. Bu senin başarın.
Bence dinlemelisin. Yani güzel bir fırsat gibi görünüyor.
İyi de laf mı abi? Ya bizimle çalışabilmek için şimdiden hesap numaramızı bile aldılar. Ya Zehra, artık bir iş kadınsın. Çantaların kapış kapış gidecek, bağımlıların olacak.
Ay hala o tasarladığınız çantaları kullanma fırsatı bulamadık. Şu ürettiklerinden birkaç tane yollasalar ya.
E halacığım, artık yeni sezonda yeni adresinden alırsın.
Ha bak sen şunu olmuş ayol bu.
Hadi biz kalkalım artık.
Aa nereye ya böyle kaçar gibi? Ya bakın kıskanıyorum ama artık.
Zehra'ya bir sürprizim var da.
Oo süpermiş. O zaman akan sular durur da. Neymiş bu sürpriz?
Senin kulüpten bir meraklı da.
Bilmem. Hiç ipucu vermiyor.
<laughs> Ayol adı üstünde sürpriz. <laughs>
Yani vallahi çok merak ettim ama halam da haklı. Neyse akşam öğreniriz artık. Biz sizi tutmayalım.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Güle güle.
Maşallah ayol çifte kumrularım benim. Allah'ım nazarlardan koru. Elemtere fişkem gözlere şiş.
Amin Allah. Ya abimi bu kadar mutlu gördüm ya. Artık ölsem de gam yemem.
Tövbe estağfurullah. O nasıl laf öyle güzel kızım? Aa, ağzından yel alsın ayol. Aa, duymamış olayım. Aa, bak, bak ateş bastı bana şimdi. Biz hep beraber yaşlanacağız güzel kızım.
Ayşe ne kadar mutlu değil mi?
Evet. Onları kandırdığımızı düşünüp nasıl tedirgin oluyordun değil mi?
Hı hı.
Her şey kardeşimin iyiliği, sağlığı içindi. Sen inanılmaz bir şey başardın biliyorsun değil mi?
Sadece ben değil. Biz iyi geldik Ayşe'ye.
Sen varlığınla, sevginle kardeşimi iyileştirdin.
Ömer,
Sonra da beni. Ben de Ayşe'den farklı değildim. Ruhum hastaydı benim. Gözlerim kör. Kalbim kilitli. Dilim bağlı.
ben...
Şşş. Ben artık eski Ömer değilim.
Kararlısın.
Anlamadım.
Söylememekte. Hala söylemeyecek misin?
Neyi?
Sürprizi. Tamam, bari nereye gittiğimizi söyle. Söylemeyeceksin.
Biraz daha sabretmen gerekiyor.
Öyle demesi kolay tabii.
Ben seni sabırlısın diye biliyordum.
Ama bu farklı. Hem senin sürprizlerini de biliyoruz.
Nasılmış benim sürprizlerim?
Şaşırtıcı, şok edici. Hatta zaman zaman korkutucu.
Korkutucu mu?
Kesilen yol, arızalanan araba, ıssız orman. Hatırlatırım.
Hepsi bu mu? Yani aklında kalanlar.
Ve çok nefes kesici.
Şimdi oldu. Benim için de unutulmazdı. Sayende. Ne oldu?
Canan'ı merak ettim. Halam bana emanet etti de onu arıyorum.
Sanırım bu yüzden de seni çok seviyorum.
Ne oldu?
Geldik.
Niye geldik buraya? Sürprizim buydu demek. E tamam da burası neresi? Yoksa burası senin gizli yerin mi?
Sen beğendin mi onu söyle.
Ya beğenmek ne kelime, bayıldım. Burada insanın ne derdi olur ne tasası. Sanki şehirde değiliz gibi. Çok huzur verici.
Evet. Çok huzurlu. Senin gibi. Dingin. Güzel. Eşsiz. Masum.
Ya buranın sahipleri çok şanslı. O kadar güzel ki baksana çiçekler bile dayanamamış kendi kendine çıkıvermiş. Bunlara Hüdayi Nabit deniyor biliyor musun?
Doğada kendiliğinden karşımıza çıkan bir sürpriz. Burası senin olsaydı her yeri çiçek bahçesine çevirdin herhalde.
Evet. Tam şuraya papatyaları dikerdim. Buraya da yaseminler böyle mis gibi koksun diye. Ya düşünsene etrafının papatyalarla, yaseminlerle, menekşelerle dolu olduğunu.
O zaman bir de ev olsun.
Olsun bari. O zaman tam şuraya bir ıhlamur ağacı. Şuraya da bir iğde.
Aslında bazı hayaller gerçek olabilir.
Biliyorum. Benim bir hayalim gerçek oldu zaten.
Gidelim mi artık?
Neden? Beğenmedin mi burayı?
Hayır, çok beğendim ama yani şimdi sahipleri gelirse falan sonuçta başkasının arazisinde dolaşıyoruz. Yanlış anlaşılmasın.
Kimse gelmez. Yani sahipleri zaten burada. Ben burayı bizim için aldım. Yani senin için.
Benim için mi?
Hı hı. Senin hayalindi ve gerçek oldu. Beğendin mi?
Çok, çok beğendim.
Sen ağlıyor musun?
Ağlamıyorum. Mutluluktan.
Bir evimiz de burada olacak artık. Senin hayal ettiğin gibi. Cevap vermedin soruma.
Ben küçükken hep böyle sırtını ağaca yaslamış bir ev hayal ederdim. Bir tepede. Şimdi sen seviyorsun diye deniz gören bir tepede. Minik, tek katlı bir ev. Verandasında salıncağı olan. Çatısı kiremit, duvarları taş, kapıları, pencereleri, tavanı ahşap. Böyle şirin bir ev. Öyle işte.
Hı. Anladım.
Demek dün o soruları bu yüzden sordum. Ben seni hak edecek ne yapmış olabilirim?
Yine ağlayacak mısın?
Yok yok, ağlamayacağım. Burası gerçekten harika. Sen de öyle düşünmüyor musun?
Benim için senin olduğun her yer cennet.
Buraya ara ara geliriz değil mi? Yani hafta sonları falan. Mesela cumadan çıkıp pazar akşamları dönebiliriz. Ayşe için.
Ayşe için.
Çetin mi? Bundan niye mesaj gelir ki bana? Allah'ım.